Merhaba arkadaşlar, ben Buğra Yazar. Bugün sizinle beraber WordPress siteler için tawk nokta to nasıl kurulur, kurulum yaparken nelere dikkat edilir bunları anlatacağım. A'dan Z'ye kurulumu birlikte yapacağız. Adım adım ilerleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle kurulum yapmak istediğim site i d turkey nokta com. Gördüğünüz gibi şu an bir eklenti yok. Canlı destek eklentisi. Bunun için tawk nokta to'ya giriyoruz. Girdikten sonra solda bir papağan göreceksiniz. Logosu bu. Buradan kayıt ol butonuna basıyoruz. Karşınıza böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Buraya isminizi, soy isminizi yazıyorsunuz. Buraya da mail adresimizi yazıyoruz arkadaşlar. Bir de şifre belirliyoruz. Daha sonra kayıt oluyoruz. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. Önce sizden dil seçimi isteniyor. Bu panel dili arkadaşlar. Yani panelde kullanacağınız dil. Ondan sonra site isminizi istiyor. Buraya bu şekilde yapabilirsiniz. H T T P yazdık. Yukarıya H T T P yazmaya gerek yok bu arada. Sonraki diyorum. Burada ekip üyeleri belirtebiliyorsunuz ama ben sadece bir kişi için kullanacağım için devam ediyorum. Tüm adımları geçtikten sonra karşınıza böyle bir ekran geliyor ve diyor ki tawk nokta to'yu kurmak için sayfanızdaki body'den önce koymanız gerekiyor diyor. Yani body dediği sayfanın iç kısmı. Bu tawk nokta to'yu ister WordPress, ister H T M L, ister nokta net, ister Joomla, istediğiniz tüm platformlar için kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken sadece bu kodu alıp ilgili bölüme yapıştırmak. İlgili bölümde sitenizdeki kaynak kodlara girerek buradaki body'nin içerisine koyuyorsunuz. Biz WordPress siteler için gördüğünüz gibi burada seçenekler var. Her yerde kullanabiliyorsunuz. WordPress içinde, e, gördüğünüz gibi bir eklentisi mevcut. İsterseniz bununla da yapabilirsiniz. Bunu da göstereceğim. Diğer türlü de göstereceğim. Şimdi panoya kopyala butonuna basıyoruz bir kere. Eğer WordPress ya da farklı bir sistemde nasıl kullanacağını bilmiyorsanız ya da kodu nereye yapıştıracağınızı bilmiyorsanız onu da göstereceğim. Şu an panelimiz açılıyor. Burada görünüme geliyorsunuz arkadaşlar. Tema düzenleyicisi var burada. Burada header nokta P H P'yi bulmamız gerekiyor. Eğer WordPress bir sistem kullanmıyorsanız F T P'den bağlanıp burada gördüğünüz gibi body'yi buluyorsunuz ve onun öncesine yapıştırıyorsunuz. Body'miz buradaydı. Bakın bizden ne istiyordu? Body'den önce yapıştırmamızı istiyordu. Yani şuraya yapıştırabiliriz. Buraya yapıştırdığımızda bir kontrol edelim çalışacak mı?
Bir taraftan da siteyi açalım. Dosyayı kaydettik. Gördüğünüz gibi tawk geldi arkadaşlar. Ama bunu WordPress eklentisiyle yapmayı da göstereceğim ben. Eklentimizin adı tawk to live chat. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Şuradaki eklentiler bölümünden yeni ekle bölümüne giriyorsunuz. Burada eklentiyi tawk nokta to olarak yazıyorsunuz. Hemen yükle butonuna bastık. Bu da eğer kodla eklemeyi bilmeyenler için güzel bir e, entegrasyon eklentisi arkadaşlar. Yani işi bu şekilde kodla yapmak istemiyorsanız eklenti kullanabiliyorsunuz. Şimdi eklentinin mantığını da göstereceğim. Şuradan Tawk'ı bulalım bir. Şuradan ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey kullanıcı adı ve şifrenizi girmek. Buradan gördüğünüz gibi diğer ayarlara müdahale edebilirsiniz. Ben sadece buradan kullanıcı adı ve şifremi girip kurmayı göstereceğim. Buradan sitemizi seçtik. Tamam dedik. Daha sonra değişiklikleri kaydet dedik. Normalde kodları kaldırmıştık ama eklentiyle de aynı işi yapmış olduk. Birkaç ayar daha göstereceğim size. Eklenti tarafında Visibility Option diye bir bölüm var. Bu da diyor ki nerede göstereyim diyor. Şuna tıklarsanız bir kere işte sadece yazı sayfalarında, sadece etiket, sadece kategori, sadece ilk sayfada gibi ayarları seçebiliyorsunuz. Bunun bilgisini de vermiş olayım. Tawk tarafında devam edelim. Panelimize bir girelim. Sadece kurulumu anlatmış olmayayım. Eklentinin detaylı kullanımını da anlatayım. Burada öncelikle yönetime giriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan e, kendi logonuzu ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra burada Chat Widget diye bir bölüm var. Burada da arkadaşlar şuradaki widget'ın rengini seçebiliyorsunuz. Gelişmişe basarsanız karşınıza sağda ön izleme bir bölümü çıkacak. Solda e, seçim yapma bölümü var. Ben sağdan bunu seçtiğim zaman yuvarlak ya da yatay olarak seçebiliyormuşum. Ben bunu seçeceğim. Daha sonra burada e, şunu kaldırdığınız zaman gördüğünüz gibi buradaki e, grabber denilen bir şey var. O kalkıyor. İsterseniz böyle de kullanabiliyorsunuz mobilde. Yuvarlak da kullanabiliyorsunuz. Renkleri de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bunu kaydet diyeceğim. Diğer ayarları göstereceğim. Yani tawk kurulum sonrası yapılması gereken ayarları. Burada Edit Content diyorum arkadaşlar. Eğer burada Türkçe değilse sonradan Türkçeleştirebilirsiniz bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada kalemlere basıp istediğinizi yazabiliyorsunuz.
Canlı destek diyordunuz mesela. Şu anda aktifiz diyebilirsiniz ya da e, merak ettiğiniz bir şey mi var dedim. İstediğiniz gibi buradan kaleme basıp düzenleyebiliyorsunuz. Dışarıdayken dışarıda da yazabilirsiniz. Şu anda dışarıdayız dedik. Aşağıda kalem var. Mesaj bırakabilirsiniz yazalım buraya da. Kullanıcılarımız e, dışarıda olduğumuz zaman mesaj bıraksınlar en azından. Çevrim dışıyken gördüğünüz gibi isim, posta ve mesaj bölümü istiyor ve bunları e, zorunlu olarak dolduruyorlar. Şimdi ön sohbet formu denilen bir şey var. En çok sorulan şeylerden bir tanesi. Bunun örneğini de göstereceğim ben şimdi size. Kendi siteme giriyorum. Bakın burada form var. Site adresi, hangi konuda hizmet almak istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunları seçebiliyorsunuz. Şimdi burada bunu nasıl yapıyorsunuz? Ön sohbet formu. Önce şunu aktif hale getirmeniz lazım. Bunu aktif hale getirirseniz önüne gelen size mesaj atamaz. Sadece isim, soyisim ya da e-posta adreslerini dolduran kişiler size canlı destekten yazabilirler. Buradan adıya basıyorum. Bölüme basıyorum. Burada soru var. Birden çok soru. Text area diye bir şey var. Bunları gördüğünüz gibi hepsi buraya eklendi. Buradaki birim bölümüne tıklayıp telefon yazabilirsiniz. Buradaki diğer bölümleri de istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Şurada bir yıldız var. Buna basarsanız bunu zorunlu hale getiriyor. Yani bunu doldurmadan geçemiyor. Ama mesela e, almak istediğiniz, istediğiniz hizmet diyelim buraya. Buraya eğitim yazalım. Şuraya da danışmanlık yazalım. Mesela bunu zorunlu yapmayabiliriz müşterilerimiz için. Gördüğünüz gibi zorunlu değil şu an. Soru denilen bir bölüm var. Bunu da kullanmak isterseniz kullanırsanız, yoksa buradan Delete Field bölümüne basıp kaldırabilirsiniz. Birden fazla bölüm de ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela soru bölümünü istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ama burada tavsiyem ne kadar kısa tutarsanız ad, soyad, e, e-posta, telefon yeterli olacaktır. Şimdi kaydet diyelim arkadaşlar bunu. Daha sonra bunu kapat diyelim. Burada göstermek istediğim birkaç ayar daha vardı. Birimler bölümüne birim ekleyebiliyorsunuz. Mesela teknik destek. Daha sonra bunu da üyelerden Özge Tatlısöz Bu birime baksın dedim mesela. Bir tane daha birim ekleyelim. Satış diye mesela. Satış. Ne işe yaradığını birazdan göstereceğim bu birimlerin. Şimdi buradan gelelim. Şunları bir yenileyelim hatta. Yaptığımız şeyleri bir düzenlemiş, görmüş olalım. Gördüğünüz gibi ön sohbet formu geldi. Buradan diyorum ki Buğra Yazar. Telefonumu, bakın burada satış teknik destek bölümleri geldi. Burayı biraz yanlış yapmışız ama. Şuradan edit dedik. Ön sohbet formu. Buradan telefon bölümü. Şuradan destek birimi yazalım. Sonra buraya gelip telefon numarası bölümü yapalım. Burayı birazcık hatalı yapmışız. Bunların yerlerinde böyle sürükleyip bırakabiliyorsunuz. Onun bilgisini de vermiş olayım. Şimdi kaydedelim. Şimdi tekrar bir bakalım. Gördüğünüz gibi isim geldi, telefon geldi, destek birimi, satış. Buradan mail adresimi yazacağım. Almak istediğiniz hizmet eğitim dedim. Burada telefon numarası geçersiz dedi. Tamam. Şu an size sesli bir bildirim geldi arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi e, chat'e girebiliyorsunuz. Deneme yazalım. Bu tarafta deneme geldi. Merhaba yazdım. Buraya geldi. Bildirimlerin tamamı sesli geliyor arkadaşlar. Ayrıca bu tawk nokta to'nun mobil uygulaması var. Bilgisayar başında olmadığınız zaman mobilden de cevap verebiliyorsunuz. Birkaç güzel özelliği daha var. Burada masaüstü bildirimleri, ses bildirimleri bölümleri var. Şurada ses ayarlarını yaptığınız bir bölüm var. İstediğiniz müzikleri buradan seçebilirsiniz. Mesaj yazdığı zaman ya da müşteri geldiği zaman, yeni ziyaretçi geldiği zaman bunların hepsini seçebiliyorsunuz. Kaydet dediğiniz zaman da ayarları kaydetmiş oluyorsunuz. Kurcalamanızda sıkıntı yok. Buradaki tüm bölümleri kurcalamakta özgürsünüz. Kurcalaya kurcalaya yeni özelliklerini de keşfedeceksiniz. Ben önemli ayarları anlattım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videoyu izledikten sonra tawk'ı kurduysanız eğer bu videoya beğeni, yorum atabilirsiniz. Başka bir WordPress eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.